Bizim karşımıza kim gelecek çok merak ediyorum. Bence Ahri ile Jhin gelecek. Bize oyunu kanser edecek.
Hiçbir şey yapamayız. Kule altında bekleriz. Kule altında bile ölürüz hatta.
Tek bir kalbe bakar oyun.
Aynen öyle. Bir şey geldi oradan ama. Hamster geliyor, gel.
Master Yi. Bu nereden çıktı ya? Kendimi kaybettim.
Tamam. Geri base. <clears throat> Sal ya.
Agam selamun aleyküm. Ben niye gerçek hasar yedim?
Yürü amına koyayım.
Ee beyler, <laughs> oyun ne zaman?
Ne amına çok skill atıyor.
Ananı satayım, uyudu. Evet bu. Kardeşimsin, Master Yi bu.
Helal ki. Sende.
Kardeşim bunlar ne sanıyor kendini?
Bunlar hebele hübele.
<laughs> Ebele öbele. Ben bir bezliyim mi aga ya? Bunlar beni dövmesin şimdi.
Ben de gidiyorum ya.
O bir tık kaşındı ama ya.
Salak çara bak.
Ne biçim vuruyorlar? Kaçın! <laughs> Başlıyor muyum? <coughs> Ne yaptım? Kardeşim bir tık yok oldu ya. Ya baba. G G S. <clears throat>
<clears throat>
Çıldırsın bizim şey. Zoe.
Buna bir rapor çakalım ya.
Ah, finito.
Çok küfür etti o.